Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Merhaba birlikte. Yani videoyu çekmeyeceğiz.
çekeceğiz.
Yarın e, Atatürk'le Türkiye ile ilgili sesim biraz değil. Atatürk'le ve Türkiye ile ilgili bir video <laughs> gülesim geldi. Kanalımızda ve yayında olacak.
Evet.
Bugün işlere başlayacağız ve yarın çok güzel bir video kanalımızda olacak.
Videomda olacak. Ve Atatürk'le Cumhuriyet'le bir ilgili olacak. Yarın nasıl diyeyim? Yarın yarın oku ya nasıl diyeyim?
Yarın
İki buçuk iki buçuktan hani üç üç buçuktan sonra Cumhur
yok. Üç buçuk, üç buçuk. Üç buçukta yayınlayacağız videomuzu.
Evet, Cumhuriyet'le bir alakalı video yayınlayacağız.
Ee, bugün yani iki bin Ekim'in otuzu pardon iki bin yirmi dört. Ya bugün perşembe, ya çarşamba, yarın perşembe günü yayınlayacağız. Böyle.
Yani iki bin yirmi dört Perşembe günü yayınlayacağız. Bugün çarşamba. Bu, bugün yayınladık bu duyuruyu.
Tamam. Neyse hadi videoda görüşürüz. Bay bay.